Bu kadar teyit edilmiş, bu kadar tasdik edilmiş, bu kadar ispat edilmiş, Allah'ın bütün alemde onun risaletini mucizeleriyle şahitlik yaptığı, nevi beşerin beşten birine tesir etmiş, kürre-i arzın yarısı onun hükmü manevisi altına girmiş, 1400 seneden beri her ırktan, her renkten, her dilden insanların nazarı dikkatini celbetmiş ve çoğunun imanlarının kazanmasına vesile olmuş, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın DAVASINDA hiçbir vehmin, hiçbir şüphenin, hiçbir itirazın haddi değildir ki ona dest itirazı uzatabilsin. Madem şüphe ediyorsunuz, madem itiraz ediyorsunuz, hadi siz de Kur'an-ı Mucizül Beyan gibi bir kelam-ı ilahi olmasa da kendi kitabınızı yazın, bu kadar insanlara tesir edin, onların kalplerine hükmedin, kızını diri diri toprağa gömerken müteessir olmayan o vahşi kavimlerin içinde karıncayı ezemeyecek hale gelecek bir terbiyeyi kısa bir zamanda, dar bir şekilde ve imkansızlıklar içinde muvaffak olur olun bakalım olabilecek misiniz?